Evet değerli izleyenler, Kayseri'de sabah saatlerinden bu yana etkili olan yoğun bir sis vardı. Şu anda haber merkezimizden Enes Ünlü bize Kayseri'deki son durumu, sisle ilgili son durumu aktaracak. Evet Enes, Kayseri'de sisle ilgili son durum nedir? Dışarısı nasıl? Görme mesafesi ne durumda?
Elif, geçtiğimiz günlerde Kayseri'de etkili olan kar yağışı bugün itibariyle yerini sisli havaya bıraktı. Kameraman arkadaşım Lokman Sarıkurt'la beraber bizler de Yakut Mahallesi'nde, şehir merkezinde sizlerle birlikte işe gelirken bir hayli görüş mesafemizin düştüğünü, zor anlar, zor durumlar yaşadığımızı belirtebiliriz. Kameraman arkadaşım Lokman Sarıkurt hemen sol bölgedeki işte gördüğümüz alanda normal şartlarda apartmanlar, binalar, yüksek binalar var ama şu an sisle beraber hiçbirinin görünmediğini, Kayseri'nin beyaza büründüğünü söyleyebiliriz.